Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde size e, C Sharp, e, C Sharp'ta e, Math sınıfının metotlarından bahsedeceğim. E, mesela biz Math sınıfını yazdığımızda ekranda yanda çıkan e, menüde burada işte ne bileyim floor aşağı yuvarlama, E, e matematikteki e, E'nin değeri iki nokta yetmiş bir, bu değeri vermekte. Şimdi mesela logaritma işlemleri, max, min gibi, pi sayısı gibi değerleri vermekte bize. Hemen örneklerle başlayalım. E, genelde matematiksel işlemleri eğer Math sınıfını kullanacaksak double e, veri tipini kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü genelde çoğu e, virgülü çıkabilir işleminizin sonucuna göre, ona göre seçebilirsiniz. Hemen ben double türünde bir veri tipi yapıyorum. Sonuç değişkenini atıyorum buraya. E, hemen buna da sıfır değerini verelim. Şu şekilde. Ardından e, bir tane e, sonuç değişkenini eksi yüz ile, yüz ile artı artı yirmi beşi toplayalım. Bunun sonucunu yazdıralım hemen. Console nokta writeLine dedik. Sonuç değişkenini ekrana yazdır. Bir tuş bekle bize. Console nokta readkey. Evet. Şimdi biz burada ne yaptık? Eksi yüzde yirmi beş topladık. Sonucu ekrana yazdırdık. F beş dedik. Gördüğünüz gibi eksi yetmiş beş. Peki ben sonucumun negatif çıkmasını istemiyorsam, yani mutlak değer, matematik mutlak değer olayını düşünürsek, burada Math sınıfının yine A B S fonksiyonunu yaptığımızda bu işlemin sonucunu bize mutlak değer işleminin sonucunu verecektir. Yani nedir? Artı yetmiş beş gördüğünüz gibi. Bu şekilde ben sonucumdan pozitif değer elde edebiliyorum. Hemen yuvarlama işleminden bahsedeceğim. Biz aşağı yukarı yuvarlama ya da her ikisini aynı anda yapan bir e, metotlarımız var. Hemen ilk metodumuz ceiling. Ceiling metodu. E, bu metotla biz e, aşağı yuvarlama işlemi yapmaktayız. Nasıl? E, burada sekiz nokta üç diye bir e, sayı tanımlayalım. sekiz nokta üçü e, yukarı tam, e, yuvarlayacaktır. Ceiling ile biz yukarı yuvarlama işlemi yapmaktayız. Hemen çalıştırdığımda gördüğünüz gibi dokuz sonucunu elde ettim. Yani benim e, virgüllü sayılarım varsa onu yukarı yuvarlıyor. Peki floor'la, yani ben aşağı yuvarlamak isteseydim o zaman ne olacaktı bu işlemin sonucu? sekiz nokta üçü sekize çevirdi. İsterse bu sekiz nokta dokuz olsun arkadaşlar. Bir şey fark etmeyecek. Çünkü floor sadece aşağı yuvarlama işlemi yapar. Aynı şekilde ceiling için de geçerli bu. Ee, yukarı yuvarlar, floor aşağı yuvarlar. Peki round diye bir fonksiyonumuz var. Hem aşağı hem yukarı yuvarlama işlemi yapar. E, diyelim ki sekiz virgül kırk dokuz olsun. Hatta şunu üç yapalım. sekizden sıkıldım. E, virgül sıfır. İki, ikinci parametremize girdik. Şu an bu sıfır demek. Yani şunu yazmasam da olur aslında. E, direkt ilk sayıyı gösterecek şekilde yuvarlayacak. Yani mesela ben üç virgül kırk dokuzdan sonuç elde üç gelecek. Gördüğünüz gibi. Bu üç gelmesinin sebebi arkadaşlar virgülden sonraki sayının kırk dokuzun e, Yani üç buçuktan düşük olması, yani elliden düşük olmasından dolayı ben burayı elli bir yapsaydım örneğin şu şekilde elli, elliden büyük olduğu için F beş dediğimde gördüğünüz gibi yukarı yuvarladı. Yani benim aşağı ve yukarı yuvarlamam buradaki sayıya bağlı. Peki ben bu sıfır yerine bir girseydim, e, peki nasıl olacaktı? Şurayı tekrar kırk dokuz yapalım. Bu sefer virgülden sonra bir sayı, yani şu ikisi birlikte ekranda gösterilecek. O zaman referans alacağı sayı dokuz. dokuz beşten büyük mü? Yani az önce mesela, e, sayımız elli idi çünkü iki basamaklıydı. Şimdi sayımız tek basamaklı. O zaman beş diyeceğiz. beşten büyük mü? Evet. O zaman ne yapacak? üç virgül dört değil üç virgül beş gösterecek. Start dediğimizde gördüğünüz gibi, e, üç virgül beşi ekranda gösterdi. Bu bir, e, iki, üç diye biz bunu e, e, yükseltebiliriz. Bu da tabii ki bizim virgüllü sayımızın devam etmesini sağlar. Mesela şu şekilde yaparsam iki derim. Yani o zaman bu sefer ne yapacak? Şu şekilde, yani üç virgül elli şeklinde göstermesi gerekiyor. sıfır yazmadı. E, bunda. Bu şekilde arkadaşlar, e, round fonksiyonunu da bu şekilde kullanmaktayız. Hemen, e, max min sayılarına geçelim. Yani yüksek değer veren ve küçük küçük değer veren. Bir değerimiz altmış iki olsun, bir değerimiz de yetmiş beş olsun. E, iki tane sayımız var örneğin. Bunu değişkenlerle de alabiliriz. Hemen max diyelim. E, benim birinci sayım altmış iki, ikinci sayım yetmiş beş. Bunun birinci, ikinci hangisini fark etmez. İstersen buraya yetmiş beş yazabilirim. Buraya da altmış iki yazabilirim. Hemen max olduğu için bana sonuç ne olacak? yetmiş beş döndürecek. Gördüğünüz gibi. Bu fonksiyonların kullanımı çok basit. O yüzden hızlı geçiyorum. Min fonksiyonuna geçelim. Min'de ne olacak? Bu sefer altmış ikiyi verecek. O zaman çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi altmış iki sayısını verdi. Ee, şimdi ise daha çok işimizi kolaylaştıran, e, mesela üslü sayılarda kullandığımız metot var. Pow metodu. Şu şekilde iki tane parametre almaktadır. Birinci parametre sayının taban, ikinci parametre ise üstünü. Yani mesela ben şu an iki virgül üç girdim. ikinin üçüncü kuvvetini verecek. Yani bana ne verecek? üçü. F beş dediğimde gördüğünüz gibi sekizi verdi. Bunun işlemin tersinde yapabiliyoruz. Örneğin benim elimde sekiz sayısı var. Veya dokuz olsun, daha net olsun. Square dediğimiz karekök alma işlemini veriyor. Yani dokuzun karekökü nedir arkadaşlar? üçtür. Start dediğimde gördüğünüz gibi üçü verdi. Bu şekilde ben hem üstünü alabiliyorum hem karekökünü alabiliyorum bir sayının. Ee, bir de aynı şekilde kosinüs dediğimiz olay var. Ee, kosinüsten önce e, pi sayısından bahsedeyim. Pi sayısı bildiğiniz üzere matematikteki e, bize üç nokta işte kırk bir sayısını vermektedir. Hemen bakalım. F beş dediğimizde gördüğünüz gibi üç nokta işte yüz kırk bir sayısını verdi ve daha küsuratlı bir şekilde. Ee, biz bu pi sayısını aynı zamanda kosinüsle kullandığımızda farklı bir şekilde kullanabiliyoruz. Önce kosinüsten bahsedeyim. Cos dediğimde buraya sıfır, kosinüs sıfır kaçtı acaba, bir miydi? Evet, kosinüs sıfır birmiş. Ee, örneğin Şu şekilde yapabiliriz. E, kosinüs içine girdiğimiz değerin bize e, kosinüs değerini vermekte. Örneğin kosinüs sıfır birmiş şu an. Hemen e, pi sayısıyla yapalım bunu. Math e, pi'yi üçe bölelim. Arkadaşlar pi sayısı aynı zamanda yüz seksendir. yüz seksen denk gelmektedir. üçe böldüğümde altmış denk gel altmış olacak. altmış e, cos altmış kaçmış bakalım. sıfır nokta beş. E, aynı şekilde mesela burada yine e, otuz yedi yazabiliriz. Bakalım. sıfır nokta yedi küsuratlı doğru. sıfır nokta yedi kosinüs otuz yedi. Bu şekilde biz kosinüsün değerlerini bulabiliyoruz. E, bir de başta söylemiştim, E değeri vardı pi gibi iki nokta yetmiş bir değerini veren. Gördüğünüz gibi iki nokta yetmiş bir değerini veriyor. E, biz bu E değerini şu şekilde de kullanabiliyoruz. Mesela x, x e, dediğimiz bir fonksiyon var. Buraya girdiğimiz sayı e, bu az önceki e'nin e, e üzeri iki şeklinde düşünürsek bunun sonucunu verecek. Yani yaklaşık üçün karesi gibi düşünürsek sekiz küsür bir sayı vermesi gerekiyor. F beş dediğimizde yedi küsür oldu. Yani yediye yakın, işte sekiz gibi, sekize yakın bir sayı verdi. Çünkü e'nin karesini alıyor. Şu an biz e'nin karesini aldık. Küpünü alın dedim, dediğimizde mesela e, ikinin üçün küpü olsa yirmi yedi, yaklaşık yirmiye yakın bir sayı vermesi gerekiyor. Bakalım, gördüğünüz gibi tam yirmi küsür sayı verdi. Bunun gibi arkadaşlar biz matematiksel işlemlerde bu şekilde fonksiyonlar kullanabiliyoruz. İşimize yaramakta. E, matematiksel fonksiyonlar, daha çok fonksiyonlar var. E, onları bahsetmedim. En çok kullanışlı olanlar bunlar. E, Math sınıfı ile ilgili anlatacaklarım bunlar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.